Peygamber Efendimiz'e verilen en büyük müjdelerden birisi Mekke'nin fethi. Fetih Suresinde müjdelenen bu olayın gerçekleşmesindeki o 450 kilometrelik yolun Mekke'ye 25 kilometre kalmışken en kritik noktası Merruz Zahran'dayız. Merruz Zahran, Zahran geçidi. Bu vadi çok dar bir vadi. Arkamızdaki şehir Merruz Zahran, aynı bildiğimiz şekliyle geçiyor. Su deposu gibi görünen büyük yapının sağındaki beyaz minare Peygamberimizin çadırını kurduğu yer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 8. senesi Ramazan ayının içerisiydi. Ramazan'ın 20'sinde Mekke'ye girdiklerine göre Allah Resulü muhtemelen burada 18-19. Ramazan, 25 kilometre var Mekke'ye. Arkamızdaki şehir Merruz Zahran, aynı bildiğimiz şekliyle geçiyor. Su deposu gibi görünen büyük yapının sağındaki beyaz minare Peygamberimizin çadırını kurduğu yer. Hemen bunun sağ tarafında Mecenne suyu dediğimiz Mecenne pazarlarının kurulduğu, alışveriş için insanların toplandığı bir merkez burası. Yılın belli mevsimlerinde, belli günlerinde bu bölgenin insanı Mekke'den, Medine'den, çeşitli yerlerden mallarını getirip satılıyor. Bilal-i Habeşi'nin hicret esnasında hastalandığında Mecenne sularından içecek miyim? Zihir otlarının arasında yatacak mıyım? Ey mübarek Kabe, seni bir daha görecek miyim diye hasret dolu o hasta halinde okuduğu şiir var ya, işte oradaki Mecenne suyu burası. Burada 10.000 kişilik orduyla Resulullah Aleyhisselam dinlenmişti. Bu arada Mekke'ye haber göndermişti. Mekke'de Ebu Süfyan böyle bir olayın olacağını tahmin etmiyor. Çünkü Resulullah Mekke'nin fethini çok gizli tuttu. Hatta Medine'de önce Resulullah orduyu 30 kilometre kadar kuzeye götürdü, biliyor musunuz? 10.000 kişinin 30 kilometre Medine'nin kuzeyine gitmesi, sonra geri dönüp daire çizip buralara gelmesi ayrı bir savaş stratejisi. Yani Resulullah sanki Mute'ye o yöne gider gibi.
Hedef şaşırtmıştı. Çünkü Mekkeliler Mekke'ye doğru giderlerse akrabaları var, tanıdıkları var, arkadaşlar var. Biri hani boşta bulunup haber gönderebilir. Bütün o zaman da Mekke tedbir alır, çok büyük kan dökülür. Savaşın, komutanlığın, liderliğin sırrı burada işte. Bütün işin esrarı bozulurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gizli tuttu. Buraya geldiklerinde Merru Zahran'a Abbas'a haber gönderdi. Amcası Abbas Resulullah'ın Mekke'de haber kaynağıydı. Haber alma kaynağıydı. Ebu Süfyan'la Mecenne'ye, Merru Zahran'a gelin, İslam'ın ordusunun ihtişamını görsün, bir gece vakti getir, o ihtişamı görsün, hiç değilse savunmaya kalkmasın. Hani kan dökülmesin daha fazla. Şehir kendiliğinden teslim olur öylece. Hani psikolojik harp diyorlar ya bugünkü ifadeyle. Hazreti Peygamber'in amcası Abbas Efendimiz radıyallahu anh, Ebu Süfyan'la çok iyi dosttur. Mekke'den de çok iyi dosttur. Hazreti Abbas Ebu Süfyan'a çok gizli bir haber aldığını, eğer kendisiyle gelirse bunu ona paylaşacağını söyledi. Ebu Süfyan da Abbas'a güvendiği için geldiler. İşte bizim şimdi bulunduğumuz bu kaya, bulunduğumuz bu taşlık, şu karşıda bir yer, yüksekçe kayanın kenarı, orada bir yere çıkıyorlar. Hazreti Abbas'la beraber Resulullah Aleyhisselam'ın ordusunu görecek gece vakti. Bu arazide 10.000 askerin ateş yaktığını düşünün. O zamanki savaş kurallarına göre bir ateşin başında 10 tane asker oturuyor. Hani Ebu Süfyan binlerce ateşi görünce, yani 10.000'i tek tek sayacak değil ama 8-10 bin ateş var burada. Az çok biliyorlar ne kadar alan, kaç ateş yaptığını. Bir bakıyor ki burada dedi 8-10 bin ateş var ey Abbas dedi. Bu neyin nesi? Bu Muhammed'in ordusu dedi. Nasıl olur dedi, bizden habersiz Mekke'nin dibine kadar gelmiş. Mekke'nin yanına kadar gelmiş. Hiç haberimiz olmadı. Harpte, liderlikte taktik ve stratejinin önemi. Kardeşlerim, Allah Resulü'nün ordusunu görünce Ebu Süfyan'ın bütün büyüklüğü, bütün kibiri, bütün dayanma gücü kırıldı ve çöktü. Dedi ki Muhammed'le biz dedi bu ordu bir şehre girerse taş üstünde taş koymaz. Bir de Müslümanlara neler yaptıklarını biliyorlar ya. Müslümanlara neler çektirdiler o Bilal-i Habeşiler, Sümeyye anamız şehit olmuş, Yasir şehit olmuş, Habbab bin Eret, Ammar bin Yasir, Hazreti Ebu Bekir, Amir bin Füheyre, niceleri ne işkencelerden ne dayaklardan geçmiş. Tabi onun da verdiği korkuyla Muhammed'le bizim bir şekilde görüşüp şehri yakıp yıkmamaları için en azından ülkemi kurtarma, şehrimi kurtarma adına Muhammed'le görüşüp akrabalık bağını da kullanarak bu işi nasıl çözeriz ey Abbas? Adam hani kurt politikacı deriz ya, Hazreti Peygamber'in amcası Abbas Efendimiz dedi ki, istersen dedi peygamberimizden haberli olduğunu bilmiyor. İstersen dedi ben dedi seni Muhammed'le görüştürürüm. Ben onun amcasıyım. Muhammed beni çok sever. Müslüman olduğu bilinmiyor Müslümanlar tarafından ama Abbas'ın. Abbas Ebu Süfyan'ı buradan alacak ve o fetih çadırının olduğu yer. Karşıda o beyaz minare, su deposunun sağındaki minare, size göre sağındaki minare kardeşlerim, Peygamberimizin fetih çadırının olduğu yer. Oraya geldiler. Gelirken yol boyunca Ebu Süfyan'ı ve Hazreti Abbas'ı görünce ikisi de Müslüman değil. Görüntüde Abbas Müslüman değil hani. Çılgına döndü Müslümanlar. Ve sataşmak, laf atmalar, laf sataşmaları başladı. Hazreti Abbas sizinle bir işim yok dedi. Ben yeğenimle görüşmeye geldim. Akrabalığı kullanıyor. Ben Müslümanım filan demiyor. Kaş göz edip de aman susun falan filan bir numara yapıyoruz demiyor haşa. Hazreti Peygamber'in yanına girdiler. Allah Resulü olayları bildiği için önceden hazırlığını yapmış. Halid bin Velid'e, Zübeyir bin Avvam'a, Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'ye, Müslümanların liderleri, Medine'nin lideri Sa'd bin Ubade'ye ve Müslüman komutanlara emir veriyor. Buradan işte bu vadiyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tekbirlerle bir askeri gösteri. Hani şimdi tatbikat diyorlar ya, işte o tatbikatı bu vadide yapıldı. Tam bu yolun geçtiği vadi. 10 bin kişilik ordu şu iki dağın arasına, şu vadilerin arasına girip de orada tekbir getirdiğinde yer gök adeta zangır zangır sallanıyordu. Ebu Süfyan büsbütün çökmüştü. Bir günde öyle on binlerce asker toplama şansı yok ya, artık tedbir almanın vakti geçmiş. Ey Muhammed, akrabalığın hatırı yok mu hiç dedi. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam akrabalıkla ilgili Allah'ın ayetlerinden ona bu işin akrabalığın önemini anlattı. Elbette ki akrabalığın hatırı vardır. Sen şimdi git, söyle, kim Kabe'ye sığınırsa emniyettedir.
Kim Ebu Süfyan'ın evine sığınırsa emniyettedir. Akrabalığın hatırını gördün mü? Yani senin evine giren kurtulmuştur. Kimse dokunmayacak. Başka? Kim de kendi evine kapanır, Muhammed'in ordusuna karşı bir silah kullanmaz, kılıç, ok çekmezse kendi evine saklanan da kurtulmuştur. Yani Resulullah olabildiğince kan dökülmeden, hiç kimsenin canı yanmadan, çünkü yarın Müslüman olacak bu insanların birçoğu. Peygamber Efendimizin o güzel ahlakını görünce birçoğu iman edecek. Ebu Süfyan sevindi çünkü orada kişiye bir onure etme vardı. Kardeşlerim, eşiniz de olsa, kocanız, hanımınız da olsa birbirinizi onure etmekten geri durmayın ne olur. Bir alışmışız milletin içinde çocuğumuzu aşağılamak, hanımın yaptığı yemeği beğenmemek. Allah hepimizi affetsin. Hepimiz yapıyoruz. Yani ben kendim için de söylüyorum. Veya kocamızı ya işte bizim adam o işleri beceremez filan demek. Bunlar ne kadar yıkıcı tesirler. Bombadan daha kötü tesirler. Oysa daha güzelliğini yapabilmek için insana ümit vermek lazım, şans vermek lazım, imkan vermek lazım, yetki vermek lazım. Hazreti Muhammed Mustafa'nın Ebu Süfyan'ın evine giren kurtulmuştur sözü bizim için bugün çok mühim bir taktik, çok mühim bir ipucu, çok mühim bir sünnettir. Ebu Süfyan onun üzerine bırakın ordu hazırlamayı, evine giren kurtulmuştur onure edilmesini duyunca Muhammed Mustafa'ya karşı şu kalbinde sevgi beslemeye başlamış. Ya Muhammed hakikaten bizim bildiğimiz gibi kötü bir insan değil haşa. Ve o niyetle dönüyor. Karısı çok sert yapılı bir kadın. Hint. Ey Ebu Süfyan, nereye gittin Abbas'la? Sorma dedi. Sana çok gizli bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Gecenin bir yarısı geçmiş. 25 kilometre. Sabah olacak. Yarın Resulullah gelecek. Dedi ki ey Hint, Utbe'nin kızı, Muhammed 100.000 kişilik orduyla gelmiş. 10 bindi hani, 8-10 bin ateş gördü ya, her bir ateşi 10 kişi zannederek 80 bin, 90 bin, 100 bin orduyla geldi zannetti. 10 bin olduğunu bilse, duysa belki tedbir alacak.
Yani öyle korkunç bir kalabalık imajı oldu ki bir de bu vadide Müslümanların o askeri tatbikatta gidenler, sağdaki askerler sola geçiyor, soldaki askerler sağa geçiyor. Geçit bir türlü bitmiyor. Yani rakam Ebu Süfyan'ın kafasında kendi doğal ortamında o kadar büyük bir rakam oldu ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a karşı savaşamayacağını anladı. Allah Resulü Mekke'nin fethinde kardeşlerim dünyanın en mütevazi insanıdır. Öyle gururlanma, kibirlenme yok. Dünyanın en ağırbaşlı, en mütevazi insanıdır. Başını önüne eğmiş, Allah'a şükrediyor. Allah'ım 8 yıl önce öldürecekler niyetiyle ölüm tehdidi aldığımda ben o şehirden çıkarken şimdi 10.000 kişilik orduyla bana zafer nasip ettin ya Rabbi diye şükrederek Allah'a karşı derin bir mahcubiyet, derin bir tevekkül, derin bir itaatle başı devenin hörgücüne değecek kadar yere eğmiş devesinin üstünde Resulullah. O kadar mahcubiyet. Hani biz olsak şöyle gubarırız, gururlanırız. Ey deriz, gördünüz mü deriz, biz adamı böyle yaparız işte filan. Haşa. Allah'ım güç elinde olanlara iki kişiyi bile yönetiyorsa, birinin emaneti üstünde olanlara Hazreti Muhammed'in tevazusunu nasip et ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa'nın o merhametini nasip et ya Rabbi. Mekke'ye girdiğinde Hint çok kızdı kocasına. Muhammed'i ziyarete mi gittin? Evet. Binlerce, on binlerce, 100.000'e yakın ordu. Ne yapabilirim ey Hint? Peki ne kopardın Muhammed'den dedi. Sorma dedi. Muhammed bildiğimiz gibi kötü bir insan değil. Haşa. Aslında biliyorlar Resulullah'ın ne kadar güzel ahlaklı insan olduğunu. Muhammedül Emin diyorlar ama küfür hakkın üstünü örten kara bir örtüdür. Küfür hakkın üstünü bile bile örten çirkin bir örtüdür. Dedi ki Muhammed o kadar iyi bir insan ki, dedi ki Kabe'ye sığınan kurtulmuştur. Ebu Süfyan'ın evine giren kurtulmuştur. Muhammed bunları söyledi. Başka, kendi evine girip kimseyle savaşmayan kurtulmuştur dedi. İşte o zaman kardeşlerim Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın bu sözlerini duyunca sakalından tuttu kocasını, vay seni ihtiyar bunak dedi. Demek Muhammed'den sadece bunları kopardın, yazıklar olsun sana dedi. Kadındaki küfür inadına bak. Ama 3 gün sonra Müslüman olacak. Bu Hint binti Utbe, Hazreti Muaviye'nin annesi.
Ebu Süfyan, Hazreti Muaviye'nin babası, bunlar ailece Müslüman olacaklar. Sahabe efendilerimiz olacaklar. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Mekke'ye girdiğinde sormuştu. Başı önünde, mahcubiyet içinde Efendimiz Allah'a çok büyük şükürler ediyor. Ey Mekkeliler, size ne yapacağımı tahmin ediyorsunuz? Süheyl bin Amr, yüzlerce, binlerce Mekkeli toplanmış. İslam ordusu 4-5 koldan Mekke'ye girmiş. Hafahir bölgesinden, bugünkü Mekke'nin Hafahir bölgesinden Zübeyir bin Avvam giriyor. Şübeyke bölgesinden, Mekke'nin Şübeyke bölgesinden Halid bin Velid giriyor. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber Zütuva noktasından Mekke'ye giriyor. Sa'd bin Ubade Mekke'nin üst tarafından bugün baş üstünde baş kalmayacak, peygambere yaptıklarınızın hesabını soracağım diyerek giriyor. Allah Resulüne dediler ki Sa'd'ın tehditlerini duydun mu ya Resulallah? Medineli Ensar'ın büyüklerinden Sa'd sizi öldüreceğim diyor. Akrabalığın hakkı bu mu ya Resulallah? Peygamberimiz Sa'd bin Ubade'yi görevden alıyor. Oğlu Kays bin Sa'd bin Ubade'yi komutan yapıyor. Bugün kınama yoktur ey Sa'd. Bugün öldürme yoktur ey Sa'd. Size karşı kılıç çekenlerin dışında savaşmak yoktur bugün. Ganimet de yoktur bugün. Ey Mekkeliler, size ne yapacağımı tahmin ediyorsunuz? Dediler ki Süheyl bin Amr, Arapların şairi, Mekke'nin şairi, o da Müslüman olacak o gün. Ey Muhammed, eğer biz galip gelseydik, eğer biz yenseydik, vallahi senin ellerini ayaklarını bağlar, bir devenin kuyruğuna ellerini bağlar, sokak sokak gezdirir, rezil ederdik, hakaret ederdik, döve döve öldürürdük seni. Ama sen Allah'ın Resulüsün. Peygamber halkına ve akrabalarına zulmetmez. Biz senden bugün kardeşliğin hakkını bekliyoruz dedi. Biz senden bugün akrabalığın hakkını bekliyoruz dedi. Akrabalığın hakkını verenlere selam olsun mübarek günlerde. Komşuluğun, kardeşliğin, Müslüman kardeşliğinin hakkını verenlere selam olsun. Ey kardeşlerim, ders olsun bizlere. Allah Resulü, ben size bugün Yusuf'un kardeşlerine söylediğini söylüyorum dedi. Bugün size kınama yoktur dedi. Bugün la tesribe aleykum, bugün asla kınama yoktur. Bundan önceki yaptıklarınızı Allah size bırakmıştır. İman eder, Müslüman olursanız kardeşimizsiniz.
Hazreti Peygamber'in o Mekke fethine giderken bir köpeğin yavrulayıp yavrularının üstüne kapanıp on binlerce at ve deve ezmesin diye hayvancağızın havladığı dağın etekleri, işte buralar. Resulullah şu dağın eteklerinde bir sahabiyi nöbetçi yapacak bir köpeğin başına ve ordu onlara zarar vermesin diye ordunun yolunu değiştirecek. Hayvan haklarına saygı. Buyurun, 1400 yıl önce bir köpek yavrusu ölmesin diye köpeğin başına nöbetçi koyan peygamber 1956 yılına, 60 yılına kadar para karşılığı hayvanat bahçesine girerdi Avrupalılar. Belçika'da, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de hepsinde vardı. Girin internetinize bakın. İnsan hayvanat bahçeleri. Zenciler hayvan diye hayvanat bahçelerinde para karşılığı sergilendiler. Bir muzun peşinde bir küçük zenci çocuk maymun yavrusu gibi koşturuluyor. Bize insanlık öğreten zavallı Batı. Benim peygamberim Hazreti Ebu Bekir'le Bilal-i Habeşi'yi yan yana aynı safta namaz kıldırdı 1400 yıl önce. Siz derisi siyah diye insanları Amerika'da otobüsün arka koltuğuna, Avrupa'da hayvanat bahçelerinde para karşılığı hayvan diye ziyaret ettirdiniz. Siz mi bize insanlık öğreteceksiniz? Siz mi bize soykırım öğreteceksiniz? Yazıklar olsun size. Ey Müslümanlar! Küçük bir köpek yavrusu ölmesin diye Resulullah'ın ordusunu, yolunu değiştirdiği yoldayız. Allah'ım hayvanlara karşı, bitkilere karşı, insanlara karşı, ailemize karşı, ülkemize karşı, Müslümanlara karşı, insanlığa karşı bizi merhametli olanlardan eyle. Allah'ım Mekke'nin fethini anlamayı Merruz Zahran'da, Fetih Mescidinde, Mecenne Vadisi'nde bize fethi anlamayı, kendimizin fatihi olmayı bize nasip et. Nefsimizin fatihi olmayı bize nasip et. Namazımızı şeytanın elinden kurtaran bir fatih olarak huzuruna çıkmayı bize nasip et. Allah'ım sporla, eğlenceyle, internetle, müzikle, oyunla, çeşitli sebeplerle ibadetlerini, namazını, imanını tehlikeye atmış Müslümanlara Mekke'nin fethinden bir pay nasip eyle. Sevgili dostlar, Merruz Zahran'dan, Mekke'nin fethinin makamından size bugün buradan hitap ettik. Buraya misafir ettik. İnşallah daha nice peygamber izini takip edeceğimiz noktalarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.